Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Switch ve Hub'ı anlatacağım. Diğer derslerde anlatmıştım ama hem görsel olarak göstereceğim hem de arasındaki farkı sizlere göstermek istiyorum. Evet, şimdi hep birlikte başlayalım. İlk önce 4 tane bilgisayarımızı alalım. Alıyoruz. Alamadık. Almadı. 4 tane bilgisayarımızı alıyoruz. Şöyle koyalım. Ortaya switch'imizi koyuyoruz. Buradan seçelim. Okey. Bunu da koyduk. Sonra otomatik kablomuzla bunları birbirine bağlayalım. Hepsini. Okey. Kabloyu seçmedik çünkü. Sonrasında bunlara IP adresi vereceğiz. Buradan başlayalım. 192.168.1.0 vermek istedim. Buna 192.168.1.1 vermek istedim. 1.2 olsun bu. Şurada onu da düzeltiriz. 192.168.1.3 veririz. Sırayla veriyoruz. Bu da 192.168.1.4. Şunu düzeltmemiz lazım. Silelim bunu. Okey. Sildik. Yeniden IP tanımlıyoruz. Şuraya 192.168.1.1 olarak tanımladık. Okey. Bu da bitti. Bunu renklendirelim hemen. Hangi renk yapalım? Turuncu olsun.
İçinde renkli olsun. Yine aynı renk yapalım. Şimdi bunu güzelce boyadık. Okey. Bu bitti. Switch için bunu yapmamız gerekiyordu. Peki bir tane de hub örneği göstereyim. Ya ama switch için başka olarak içine şeyleri yazmamız lazım. IP adreslerini yazmamız lazım. Hemen yazalım. IP adresi 192.168.1.1. Kapatıyoruz. Diğer bilgisayarımıza geçiyoruz. IP adresi yazıyoruz. 192.168.1.2 olarak yazıyoruz. Tab geçiyoruz. Otomatik olarak o kendisi geliyor tab yaptığımızda zaten. Bunun da IP adresi 192.168.1.3. Tab yap geçtik. Buradan 192.168.1.4 tab yapıyoruz. Otomatik çıkıyor ve kapatıyoruz. Diğerini de hub'ı da yaptıktan sonra aslında göndermeyi istiyorum. Birbirine mektup göndeririz. Simülasyon yaparız. Şimdi tekrardan 4 tane bilgisayara ihtiyacımız var. Şöyle olmadı. Silelim. 4 tane bilgisayar alıyoruz yine. 4 tane bilgisayarımızı aldık. Sonra hub'ı ortaya koyuyoruz. Aynen öyle. Sonra kablolarla bağlayalım. Bağladık.
Ben sanırsam buradaki yanlışlıkla bilgisayarı da sildim. Her neyse. Bunları da IP'lerini verelim hemen. 168.1.4 diyeceğim. Buna 192.168.1.5 diyeceğim. Buna 192.168.1.6 diyeceğim. Buna da 192.168.1.7 diyeceğim. 7 diyeceğim. Aynen öyle. Bunları da verdik. Okey, bu da oldu. Ama şuradaki bilgisayarım gitmiş. Ben sanırsam fark etmeden silmişim. Şunu şuraya koyalım. Hemen kablosunu yapalım. Buraya kablosunu yaptık. Ama ne eksik? Tabii ki de IP adresini kodlamamız gerekiyor. Buradan rengimizi seçelim. Bu olsun. Tekrardan bu olsun. Şöyle hemen rengini boyayalım. Boyadık. Burası da bitti. Şimdi IP adreslerini kodlamamız lazım. Tekrardan bunu silinmişti. 192.168.1.4 olacak şekilde bunu da yaptık. Farkında mısınız bilmiyorum ama <clears throat> IP adreslerini kodladığımızda ilk önce burada bir tane ok vardı, sonra iki ok olmaya başladı. Şunların da hemen çabucak IP adreslerini hep beraber kodlayalım. Şuradan ben görmüş olayım. Buna kaydıralım. IP adresini hemen yazalım. 192 aynı zaten. 168.1.4 dedik. Tab yapıp geçiyoruz hemen hızlıca. Buradan 192.168.1.5 deyip tab yapıp geçiyoruz.
192.168.1.6 yapıp geçiyoruz. 192.168.1.7 diye tab yapıp bunu da geçtik. Şimdi beraber haberleşme gönderebiliriz bunlara. Bundan buna gönderdim. Bundan şundan da şuna gönderelim. Oldu. Simülasyonuna bir bakalım. Başlatalım. Aynen. Tam olarak istediğimiz gibi. Aynen. Tam olarak istediğimiz yere gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi kısacası switch ve tab böyle size kısacası göstermek istedim. Arasındaki farklardan biraz bahsedeyim. Hani sonuçta ikisi de switch'te bilgisayarların birbirine bağlantı çünkü kurduruyor. Hub da onu yapıyor. Hub eski bir teknoloji. Switch güncel ihtiyaçlara cevap verebilen daha günümüzün bir cihazıdır ve çoğunlukla switch kullanılıyor. Hub programlanamaz, switch programlanabilir. Bu da bizim için çok iyi bir şey. Hub daha ucuzdur. Switch ona göre maddi olarak daha yüksek fiyatı. Ama yine de daha çok switch tercih ediliyor. Hub haber yayınlaşma yapar. Rengini ben götürdüm sanırsam. Hub yayın haberleşme yapar. Switch anahtarlama yöntemini kullanır. Sonra hub band genişliğini tüm cihazlara bağlar. Switch'te hız bölünmez. Yani da demek istediğimiz hub'da birbirine haberleşme, şimdi biz mektup gönderdik ya. Hub'da bu daha yavaş ve kargaşa olurken switch'te daha hızlı oluyor. Hub half duplex iletim yapar. Switch full duplex iletim yapar. Yani iletimi daha iyidir switch'in. Hub'da güvenlik seviyesi düşükken switch'te güvenlik seviyesi de daha yüksektir. Yani açıkçası switch sadece maddi yönden olumsuz. Diğer hepsinde hub'dan daha iyi. Gönderim olsun, iletim olsun. Hepsinde daha iyi. Farkları bunlar ama aynı işi yapıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size böyle görsel olarak göstermek istedim. Şu anda mesela bir dakika, Hub'da gitmiyor. Neden gitmiyor?
Bundan buna gitsin. Ben çok yanlış mektubu seçtim sanırım. Ve burada mesela şurada göndermek istediğiniz birbirine gönderiyor diyorum ya, iletim gönderiyorum. Yani mektup, zarf diyelim. Onların mesela 3 tane yaptım. Üçü de şu aşağıda çıkıyor ve görünüyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizlere bir şeyler katmışımdır. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Kendinize iyi bakın.